Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Ban Ban oynuyoruz. Roblox Banban'ı eğer önceki videomuzda biliyorsunuz ki Project Playtime oynamıştık. Eğer ona on like gelirse Ban Ban videosunu da çekeceğiz demiştik arkadaşlar. Şimdi videoma tekrardan bir konuğumu ekledim. Onun
Evet arkadaşlar, o da benim. Plus Oyun Merkezi ve Alperen Şahin T V'den. Alperen Şahin T V'de Psikopat, X'e Basso, İşkence Odası ve Korku İşte filmleri çekiyoruz. Plus Oyun Merkezi'nde de oy-, oyun çekiyoruz. Ona da abone olmayı unutmayın. Ve onu kanalları bırak, onu kartlara bırakmayacağız. Onu da açıklamadaki linklerden abone olabilirsiniz. Önceki Project Playtime'da açık şeye bırakmıştık ya kartları. Neyse hadi oynayalım.
Evet arkadaşlar, oynamaya başlıyoruz. Oyna kısmından oyuna giriyoruz.
Evet, şu anda ışınlanıyor.
Siz videonun sesini duyuyorsunuz zaten.
Evet. Arkadaşlar şu anda çok korkunç bir müzik geliyor. Bağırma sesine benzer bir ses. Neyse şunu, şunu alalım. Evet Ahmet Selim al onu. Aa, burayı açmışlar zaten.
Tamam, aldım ben. Şimdi drone'u aldık. Drone'u aldık. Ondan sonra büyük ihtimalle pil, batarya bulmamız lazım.
Evet arkadaşlar, batarya da şu şeyin arkasında bir yerdeydi. Evet Ahmet Selim al onu.
Tamam, alayım ben onu. Şimdi sen devam.
Drone. Evet arkadaşlar, bakın şu anda gördüğünüz üzere şurayı açmışlar zaten, gerek kalmadı. Oo, oo, o pile kuşu vardı, gördünüz mü? Neyse şimdi burada mavi kart var. Arkadaşlar.
O pile kuşu bizi kovalayabiliyor arkadaşlar oyunda.
Evet. Şimdi görev gelecek. Ne görev alması?
E, yumurtaları topladıktan sonra o pile, o pile kuşu bizi yakalamaya çalışıyor. Eğer yakalayamazsa biz kurtuluyoruz ve farklı bir görev yerine gitmemiz gerekiyor.
Umarım yapabiliriz. Bakın arkadaşlar zaten şu.
Zaten onlar direkt beş yumurtayı toplamış.
Peki o Peki.
Biz şu an altıncı yumurtayı topladık ve
Hmm, olamaz o pila. Ahmet Selim, kaç. Ahmet Selim çabuk kaç.
o pile kuşu aktif oldu. Kaçmamız lazım. Yukarı kaçınca gelir mi acaba? Çabuk kaç, yukarı çıkmamız lazım. Çıkamadık. Çıkamadık. Maalesef çıkamadık.
Aa.
Çıkamadık arkadaşlar.
Dur.
Hemen dur. Şuradan yukarı çıkalım hızlıca. Oo, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Evet, çıkmayı başardık.
Heh, dur.
Şöyle hızlıca çık.
O pila aşağıda şu an, biraz beklemek zorundayız biz o pilayı.
Biraz bekleyip Opela'nın yok olmasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Bu da hemen sürüyor zaten. Ondan sonra başka görevler var. O piladan.
Opila videosu biraz kısa olacak. on dakika veya on, on, on dakikayı da geçebilir.
Evet, o pila videosu.
Gitti mi o plan?
Evet arkadaşlar. Tam sarı anahtar kartını bul diye bize görev verdi.
Hı, gitti. Karşıda Ahmet Selim, al onu.
Direkt alayım ben onu. Evet. Şimdi
Aldın mı?
ne yapmamız gerekiyor şimdi? Şuradan. Ha evet, oraya sarı kartı verecek.
Ahmet Selim karşıya geç. Evet, Ahmet karşıda.
Açmışlar bile. Şimdi oraya drone'u getirmeleri gerekiyor.
Şimdi.
Onlar getirir mi bilmiyorum da.
Hadi getirin çabuk.
O, oyunu aslında onları takip ederek de bitir, bitirme şansımız var. Eğer tabii onlar ölmezse veya oyundan çıkmazsa.
Evet. Öyle.
Şimdi oyunda çekiç almamız lazım.
Evet, şimdi Ahmet Selim bu çekici aldıktan sonra şimdi orada tuğlaları kıracağız ya. Evet. Şimdi çekici elinden almışsın, tamammışsın zaten. Bakayım şimdi git. Evet, şunu yanına gel. Orada çekici var.
Tamam.
İşte şimdi çekici elinden bırak, yoksa olmaz. İşte şimdi şu şunları tıklayarak açabilirsin bakayım.
Bırak. Çekiçle kırdık oraları. Hatta dur oraya da kıralım. Tamamdır.
Şimdi ne yapacağız? Bak şu şunu şunu üstüne binmen lazım.
Renk, renkli bulmacayı tamamlamamız gerekiyor.
Aa. Az kalsın düşüyorduk.
Şimdi buradaki renk e, bulmacasını tamamlamamız gerekiyor.
Evet.
Bunun rengi yeşil olduğu için yeşile tamamlayacağız.
Bu arada arkadaşlar bu Banban'ın
Ya hayır ya.
bu Banban'ın
Tamam, yeşil yaptık. Bu beyaz duracak zaten.
bu Banban'ın şey sürümü arkadaşlar. Roblox sürümü. Roblox sürümü
Normal oyun modu da varmış arkadaşlar. Ben tam bilmiyorum.
ve burada başka yerlere arkadaşlar yani.
O bile kuşu canlandı.
O parkur
Parkuru bitirmemiz lazım.
Parkur
Parkuru bitireceğim. Allah ya hayır. Hayır arkadaşlar, öldük oyunda. Oyunda öldüğümüz zaman videoyu bitirmemiz gerekiyordu maalesef. Maalesef videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Çok kısa sürdüğünü ben de biliyorum. beş dakika sürdü. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.